Kadın konferansı aslında bu üçüncüydü Tunus'ta yapılan. Daha önce Venezuela'da yapıldı. İkinci Nepal'de oldu. Bu üçüncü Tunus'ta oldu. Bu konferansa katılımcı her ülkenin 5 delegesi oluyor. Ama bölgelerin dışında kıta kıta katılım oluyor. Biz de Orta Doğu kıtası olarak katılım sağladık. Bu konferans da her seferinde bir ülkede, ya bir kıtada oluyor daha doğrusu. Bu sefer de işte Kuzey Afrika hani kıtasında Tunus'ta oldu. Tunus'undaki son gelişmeler işte dan kaynaklı hani oradaki bazılar tabii oradaki devrim olarak nitelendiriliyor, bazılar devrim olarak nitelendirmiyor oradaki Tunusların kendisi de. Ama orada bir mücadelenin başladığından kaynaklı orada yapılma gerçekleşti. Yani 6 gün süren bir programdı. Ama programda da şöyle yani herkesin diyelim rengidir, sesidir, mücadele sahasıdır ya da nasıl mücadele veriyor. Aslında biraz da birbirini tanıyan bir konferans da diyebiliriz. Yani hem Orta Doğu açısından söyleyelim çok yabancı olduğumuz sorunlar değildi. Ama diğer kıtaların yaşadığı sorunlarla karşılaştırdığımızda aslında biraz yabancı olduğumuz. Nasıl yabancı olduğumuz? Yani daha çok Orta Doğu işgal politikaları, işte savaşlardır, kadın kırımıdır ve benzeridir biliyorduk. Ama diğer ülkelerde nasıl bir şey yaşanıyor birbirinden aslında çok farklı değil ama farklı farklı yol yöntemlerle bunu gördük. Örneğin mesela birinci gün diyelim ki yürüyüştü. Bu yürüyüşte herkes kendi flamasıyla, bayrağıyla, işte diyelim sloganıyla, ulusal kıyafetiyle katılmıştı. Kürt kadın hareketinin kıyafetleri de çok renkli ve <laughs> yani güzel olduğu için aslında yani diyelim damgasını da vurdu. Hem renkleriyle, hem flamalarıyla, hem giysileriyle, hem sloganlarıyla. Bunu gördüm yürüyüşten ve yürüyüş konferans bittikten sonra da Jin Jiyan Azadi artık Kürt Kadın Hareketi'ne ait bir slogan değil. Dünya Kadın Hareketi'ne ait bir slogan haline geldi. Sonra zaten açılış oldu. 2 gün atölyeler şeklinde sürdü. Bu atölyelerin 31 atölye oldu. Bu arada katılım 43 ülke katılmıştı. 93 delege ve 450 katılımcı vardı. Atölyeler 31 atölye oldu. Biraz dil problemi vardı ama atölyelerin başlıkları ve tartışmaları çok önemliydi. Mesela bir atölye Rojava devrimiydi. Rojava devriminin atölyesi en çok rağbet gören bir atölyeydi. Tartışmaları, o tartışmaların katılım konusunda bir de merak da ediliyordu. Yani bilmeyenler hani duymuşlar ama çok içerik, yaşamsallaşması nasıl olmuş, nasıl bir kadın sistemi orada kurulmuş, işte Jinwar'dan bahsedince herkes en çok onunla soru sordu. Bir de kadın anayasası en çok ilgi gören. Ama Kavramlarla hani şeyi Marksist-Leninist ağırlıklı şeydi, düşüncelerdi. Onun için de şöyle kafaları karışık da olan vardı. Mesela işte kadın devrimi mi, toplum devrimi mi? Yani kavramsal takılan şeyler de vardı. Kişiler vardı diyeyim, örgütler vardı. Ama hani oradaki tartışmada da şöyle, yani kadın devrimi aynı zamanda toplumsal bir devrimdir. Ve şu ana kadarki tüm devrimlerde yani belki hani kadın vardı ama kadın öncülüğünü ya da direkt bu sistemini ördüğü, mücadelesi verdiği bir devrim değildi. O açıdan daha çok hani sunumda ve tartışmalarda bu öne çıktı. Yine diğer bir atölyesi örgüt ve örgütlenme. Yani kadınların nasıl örgütlenmesi gerekiyor? Bu örgütlenme mücadelelerinin nasıl olması lazım? En çok da bir tanesi de buydu. Bu da Lübnan'dan gelen daha çok hani sunum yaptı. Ve Kürt kadınlardı sunum hani yapan. Kürt kadın hareketinin şöyle bu konuda çok yani konferansta da gördük. Ve kendi hani diğer kurumların sunumlarını da gördük. Örneğin Afganistan kendi sunumunu yaparken şunu açıkça söyledi. Dedi ki bizim zorlandığımız, en çok biz zorlandık. Hani mücadele zamanı da ama Kürt kadın hareketinden bir feyz de aldık. Mücadelesi bizi güçlendirdi de. Yani sadece işte mağdur olduk, şunu yaşadık, işte pes edelim, kaderimize boyun eğelim değil de bu mücadeleyi nasıl büyüteceğiz, nasıl geliştireceğiz, nasıl bir örgütleme şeye dönüştürebiliriz bu mücadeleyi biz Kürt Kadın Hareketi'nden, deneyim tecrübelerinden yararlanarak bunu yaptık. Bu önemliydi. O açıdan o örgütleme kısmında da özgün örgütlülük, örgütlenme nasıl olmalı, nasıl bir mücadele vermeli gibi tartışmalar çok fazlaydı. Ben Kürt Kadın Hareketi'nin konferansta şunu gördüm, çok nasıl gücünün çok farkında olmadığını. Şöyle gücünün yani yürüttüğümüz mücadele, bu mücadelenin diğer kıtaları, örgütleri etkilediğini yeterince biz farkında değiliz. Biz kendimizi nasıl diyeyim bu konuda hani mütevazi yaklaşıyoruz ama mütevazilik değil bu. Biraz daha bu mücadelemizin daha görünür, daha bu mücadelemizin nasıl diyeyim yansıma meselesinin nasıl olduğunu, nasıl feyz aldığını, işte diyeyim farklılıklarımızla, kesişen noktalarımızla nasıl halklarıyla öncülük yaptığını ve hani birlikte yürüdüğünü daha doğrusu bu konularda biraz daha gücümüzün farkında ve açık söyleyeyim ben güçlenerek de geldim. Yani Kürt Kadın Hareketi'nin mücadelesinin yansımalarını görürken.